GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 16 Haziran Cuma maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 7 tane maçla karşınızdayım. Biliyorsunuz normal liglerimizi bitirdik, artık böyle yaz ligleri olsun, ne bileyim milli takım araları olsun, bunları değerlendireceğiz. Güzel de maçlar var aslında ama biliyorsunuz bu tarz milli takım maçlarında biraz daha sıkıntılı geçebilecek bültenler olabiliyor ki. Yani mesela ilk maçları izleyip ikinci maçlar hakkında daha böyle oturaklı yorumlar yapabiliyoruz. Bu yüzden hani direkt video başlangıcında da dile getirin. Biraz daha böyle yani mesela 300 lirayla oynuyorsak bunun işte 150'sini ya 150'ye ya da 200'e indirirsek daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Böyle yüzdelik olarak böyle %50 biraz daha kasaları düşürürsek oynanacak bahislerde en azından candan takip etmek de daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi toplamda arkadaşlar bugün 7 tane karşılaşma anlatacağım. Şunu da dile getireyim hemen video başında, kusura bakmayın sesim size kötü geliyorsa biraz hastalandım. Biliyorsunuz yaz geldi, işte terliyoruz bilmem ne, işte denizdir menizdir, biraz daha tatil modundayız aslında. Sesler mesler gitti, burunlar akıyor. Yani bu yüzden belki sesinizi delebilirim ses tonuyla. Kusura bakmayın arkadaşlar diyorum ve devam edelim. Yani o hastayız, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, işte yaz ligleridir, bilmem nesidir, ülke maçlarıdır, olabildiğince hep karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. Sizden de tek isteğimiz arkadaşlar bu dönemde like'larınız ve yorumlarınız. Bugün Letonya Türkiye maçının maç sonucu skorunu size soruyoruz. Ayrıca dediğim gibi like'larınız arkadaşlar yaz liglerinde de olsa desteğinizi her zaman hissetmek istiyoruz. O attığınız like'lar bizim için arkadaşlar çok önemli. Yani bugün atıyorum mesela yeni birisini önerecek YouTube. 16 Haziran iddaa tahminleri diye GORATİPS kanalının o arkadaşa önerilmesi için arkadaşlar sizin atacağınız, yani şu an sen izliyorsun, o atacağın like önemli, bu yüzden atarsan çok sevinirim diyorum ve güne de yavaştan başlayalım. Başlamadan önce ufak tefek şeylerden de bahsedeceğim. Biliyorsunuz hani ücretli gruplarımız da var. Ücretli gruplarda da hani abi yaz ligleri geldi, devam ediyor musun etmiyor musun şeklinde Instagram'dan falan çok fazla arkadaşımız yazıyor. Hala devam ediyoruz arkadaşlar yaz liglerinde de. Şu an mesela basketbolda final maçları falan oynanıyor. Gerçekten çok güzel ilerliyoruz bunlarda kupon bazında bakıldığında, canlı bazında bakıldığında, yurt dışı olsun yurt içi olsun olabildiğince arkadaşlarımıza tenisinden voleyboluna, futboluna, basketboluna kadar her türlü branşta hizmet sunmaya devam ediyoruz. Bakıldığında mesela geçen gün Telekom Bonn maçıyla işte Bologna karşılaşmasını kupon yapmıştık. Güzel bir orandan wonladık. Ondan önceki güne bakıldığında yine Anadolu Efes maçının ilk yarı biriyle Barcelona karşılaşmasının işte handikapını girmiştik, kazandık. Yurt dışı kombinlerimiz vardı, kazandı. Bu arada forma çekilişimizi soran arkadaşlarımız da var. Del Piero arkadaşımızı kazandı. Bize de ulaştı zaten, Telegram'dan da bizi takip ediyormuş. Kendisini de tebrik ederim. Bunun için de şuradan canlılığımıza falan bakabilirsiniz. Gerçekten güzel işler başarıyoruz. Hafta içinde, hafta sonunda ve hani ne bileyim MLS karşılaşmalarında falan da aynı şekilde kuponlarımızı çıkartmaya devam ediyoruz. Buradan da gelip arkadaşlar bize takip edebilirsiniz. Yorum kısmında da sabitleyeceğim direkt, zaten benimle birebir iletişim kurabilirsiniz diyorum ve yavaştan da başlayalım. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyoruz.
Burada bahsetmediğimiz bahislerimizden orada da yazılı bir şekilde bahsediyoruz arkadaşlar. Gerek işte transfer haberleri olsun, gerek yazılı şekilde iddaa yorumları olsun, her türlü analizi orada da gelip bulabilirsiniz diyorum ve Finlandiya Slovenya karşılaşmasıyla başlayalım. Şimdi normalde ben Finlandiya yani şu anlık ilk maç nezdinde korner bazında değerlendirmek istemiyorum. Çünkü genel olarak böyle Finlandiya oğlum ben bir tık kornerlerine kaçtığım bir takımdır. İşte Finlandiya olsun, Bosna Hersek olsun, bu tarz takımların ben kornerlerini genel olarak beğenirim. Ama şimdi ilk maç olduğu için hani Slovenya'da kapalı oynayacağı için kornerleri gelip gelmeyeceği konusunda tam böyle biraz tereddütteyim. Hatta şöyle de mesela bir yüksek oran denemesi yapılabilir. Açılmış mı bakalım bir. 9-11 korner aralığını arkadaşlar 2.70'lik bir oran açılmış. Yani böyle ne 11 korneri geçer ne de işte atıyorum böyle korner 8'lerde bırakırsa da en azından gireceğimiz orana değsin diyorum. Bu şekilde hani 2.70 orandan alınabilir. Korner bahisi aslında yoktu, korner bahisi aklımda. Dediğim gibi burada korner bahisi anlatmayacaktım ama alınacaksa da yani Finlandiya genel olarak sevdiğim böyle bir korner takımdır. Burada 9-11 korner aralığı yüksek orandan değerlendirebilir. Bunun dışında arkadaşlar ne değerlendirebiliriz diye soracak olursanız, yani iki takıma da bakıldığında çok kapalı bir futbol oynanacağını düşünüyorum ben. Finlandiya'nın da zaten böyle kapalı savunmalar aşacak oyuncuları yok. Slovenya'nın da keza aynı şekilde. Yani goller gelirse karambole gelir. Gelmezse bunun dışında teknik kapasitesi olan takımlar değiller. Bu yüzden ben bu karşılaşmada 2.5 altın gelebileceğini düşünüyorum. Yani böyle 2-3 golü daha iyi öneremiyorum. Bu zaten burada önersem 1.5 üstünün arkadaşlar. 1.32'lik oranı var. Ama dediğim gibi ben bu karşılaşmada yani maksimum 2 gol çıkacağını düşünüyorum. 2.5 alt bu karşılaşma için alınabilir gibi gözüküyor. Galler Ermenistan karşılaşmasında ben burada yani Galler takımını beğeniyorum. Güzel de oyuncuları var. Hani takımlara da bakıldığında işte ne bileyim Avrupa'nın önüne gelen takımlarında da oynayan oyuncuları var ki biraz daha hani Galler takımına bakıldığında evet hani şey olarak böyle isim olarak çok ekstra öne çıkan oyuncular olmasa da işte Galler olsun, ne bileyim böyle İskoçya olsun, bu tarz hani İngiltere adası ülkesinde yani Britanya adası ülkesindeki diğer İngiltere dışındaki takımlar da olabildiğince İngiltere'nin gölgesinde kaldığı için futbol konusunda da keza aynı şekilde kendilerini takım olarak açıkçası böyle daha kenetlenmiş görüyorlar ve maçlarında da güzel işler çıkartabiliyorlar. Ben burada arkadaşlar yani Ermenistan'a bakıldığında çok böyle hani Galler iki tık altı falan diyebilirim. Ben burada Galler'in kazanabileceğini düşünüyorum. Çok ekstra da gollere çıkmayacaktır. Aklımda böyle 2-0'lık ya da 3-0'lık Galler galibiyeti var. 4.5 alt 1 buna göre değerlendirebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ayrıca dediğim gibi bence bu maçlarda çok ekstra goller çıkmayacaktır. Yine böyle 2-3 gol bandındaki hani gol denemeleri de bu karşılaşmalar için yapılabilir. Sadece bu karşılaşma için değil, bu karşılaşmalar için yapılabilir. Hatta bu tarz hani değerlendireceğim karşılaşmalar da var. Bazılarını falan çıkarttım ama 3 tane 4 tane maçın böyle 2-3 golünü alıp mesela bir kupon halinde böyle 10 oranlara 15 oranlara deneyebilirsiniz bu tarz maçlar için. Letonya Türkiye karşılaşmasında maçın beklentisini hemen söyleyeyim. 2-0'lık ya da 3-0'lık bir Türkiye galibiyeti bekleniyor ama ben Şunu dile getireyim. Açıkçası Türkiye'nin ben gol yemediği, özellikle Letonya maçlarında gol yemediği bir senaryo genel olarak görmedim. Böyle ne zaman çok ekstra favori çıksak, böyle çok ekstra nasıl desem kazanabileceğimizi düşünüyoruz. Karşılaşmalara çıksak, ulan maç bir başlıyor, benim canım sıkılıyor Türkiye'yi izlerken. Yok o yan top çeviriyor, yok o kaleciye dönüyor, yok bilmem ne falan böyle gerçekten hani bakıldığında, yani şurada açayım gösteremiyorum tabii şu anda, hani Türkiye'nin kadrosuna bakıldığında müthiş bir kadromuz var bana göre. Yani sadece biraz daha böyle işin hücum kısmında tam böyle bitiricilik anlamında, santrafor anlamında bir santraforumuz yok. Ama bakıldığında işte kanat oyuncularımız olsun, orta saha oyuncularımız olsun, defans oyuncularımız olsun, kalecinden tutun hani en ön alana kadar ki en önde de işte Enes falan biraz daha bir şeyler yapmaya çalışıyor ki o da gerçekten kendini geliştirdi ama o da sakat biliyorsunuz, bu karşılaşmada oynamayacak. Bu yüzden ben hani Türkiye'nin bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum ama çok yine ekstra böyle gollere de gideceğini de düşünmüyorum aslında. Yani deplasman burada 1.5 üst almak mantıklı geldi. Dediğim gibi tam böyle 2-0 3-0 ayarında bir Türkiye bekliyorum burada. Deplasman 1.5 üst alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında hani şey olarak da böyle biraz daha farklı alternatifler değerlendirmek isteyenler varsa mesela ilk yarı Türkiye'nin golüne de gidilebilir. Bakıldığında onun da yaklaşık oranını hemen bahsedeceğim size. Deplasman 1.5 üstün bu arada 1.38'lik oran var. Türkiye'nin ilk yarı golüne de 1.40'lık bir oran açılmış. Bunları da açıp bakabilirsiniz arkadaşlar diyorum ve devam edelim Cebeli Tarık Fransa karşılaşmasına. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Yani şimdi Fransa'nın isterse bakın, yani istemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Sonuç olarak Cebeli Tarık gibi bir takım var. İlk milli takım şeylerini oynuyoruz. Hani burada Euro bazında bakıldığında. Yani Fransa'nın burada çıkıp yok abi biz bir tane attık iki tane attık deyip çekilmemesi gerekiyor. Ben bol bol burada gol çıkartabileceğini düşünüyorum. Toplam 4.5 üstünün güzel bir oranı var. 4.5 üstüne bakıldığında 1.40'lık bir oran açılmış. Bence Fransa arkadaşlar burada gollü bir maç çıkartacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde deneyebilirsiniz bu bahisi. Ayrıyetten de şöyle de bir hani goller çıkarsa ilk yarıdan çıkar gözünde bakıldığında hani ilk yarı skoru diğer mesela. Nereden baksanız bunda 2.20 küsür oranı vardı galiba. Bir bakalım, aynen 2.10'luk bir oranı var. Yani burada Fransa ilk yarıdan böyle bir 3 atarsa zaten bu ilk yarı diğer seçeneğimizde skor tahminlerinde geliyor. 2.10'luk bir oranı var. Bunu da arkadaşlar isteyenler deneyebilir. Şeye bakmadım aslında, skor tahminlerinde böyle diğer kısmı var mı? Yok, hani 5'lere kadar çıkmış aslında. 6'yı bekleyeceğiz. Yok, gerek yok. Bu skor tahminine gerek yok ama ilk yarıda mesela diğer seçeneği değerlendirilebilir gibi gözüküyor ama burada dediğim gibi ideal tercihim benim arkadaşlar 4.5 üstten yana olacaktır. Makedonya Ukrayna karşılaşması mesela ilk hangi karşılaşmaya 2-3 gol vermiştim, bunu bir tekrardan dile getireyim.
İşte Galler, Ermenistan mesela dedim ki yani 4.5 alt 1 aslında ama böyle 2-0'lık 3-0'lık bir maç bekliyorum. Keza aynı şekilde mesela Türkiye maçında da o şekilde skorlar bekliyorum. Ukrayna maçı da mesela tam böyle skor analizlerine bakıldığında böyle bir birlik, yani birbirinin dışı çıkmıyor aslında skorlarda ama hani belki gelirse böyle bir tarafa 2 kayabilir. Maksimum hani böyle 2-1'lik skorlar gelir diye düşünüyorum. Yani burada iki takımdan bir tanesinin iki fark yiyeceğini düşünmüyorum aslında. Bakıldığında dediğim gibi bir maç sonucu 0 mesela yüksek orandan yine değerlendirebilir gibi gözüküyor. Çünkü Makedonya'da gerçekten iyi bir takım. Maç sonucu 0'ın tam 3 oranı var arkadaşlar. Hatta şöyle de bir şey yapılabilir. 1.5, 4.5 6-0 yapsak mesela. Gerçi oranı daha çok düşüyor. <laughs> Nasıl bir şey yapıldıysa artık ya 3.5 6-0 falan böyle 3.55'lik oranları var. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar yine bence dediğim gibi ben skorlarını verdim. Böyle 1 birlik ya da 2 birlik kime kayar artık bilmiyorum. Skorlar beklediğim için 2-3 gol arkadaşlar burada değerlendirebilir gibi gözüküyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Danimarka Kuzey İrlanda karşılaşmasında. Burada da çok ekstra gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Danimarka'nın zaten hani bakıldığında işte Norveç, Finlandiya, Danimarka, bakayım başka Estonya, bu tarz hani o Baltık ülkelerinde bakıldığında açıkçası en takım olan Danimarka diyebilirim. Bu Danimarka'nın en ön alanına bir Haaland'ı vereceksin, Norveç'ten <laughs> transfer edeceksin. Adamlar gerçekten çatır çatır oynar sadece. Hani müthiş bir orta sahası var. Defans kurgusu zaten muazzam. Ön alanda hani bu baskının sonucunda golleri bulabiliyorlar. Çok ekstra mesela kreatif oyuncular olmasa da golleri çıkartabiliyorlar. Bu da arkadaşlar bize açıkçası bir Danimarka galibiyeti getirir diye düşünüyorum. Burada 4.5 alt birim ben yine gelebileceğini düşünüyorum. Ayrıyetten şunu da değerlendirebiliriz. Daha açılmamış. Hani birkaç karşılaşmada korner açılmış ama burada açılır mı açılmaz mı ya da hangi orandan açılır bilmiyorum. İlk yarı en çok korner mesela Danimarka evinde bir baskıyla başlayacaktır. Bunlar da bize kornerleri getirecektir diye düşünüyorum. İlk yarı en çok kornerde Danimarka bu maç için değerlendirebilir gibi gözüküyor ama dediğim gibi oranlardan tamamen bağımsız bir şekilde kendi analizime göre değişiyor, konuşuyorum. Burada 1.19'luk 1.20'lik oranlar açılırsa ancak yurt dışından değerlendirilir. Bunun dışında da böyle saçma sapan oranlar açılırsa değerlendirmenizi önermem. Aklınızın bir ucunda bulunsun, güzel bir oran açılırsa buna da bakabilirsiniz diyorum ve son olarak da Andorra İsviçre karşılaşmasında. Yani burada da yurt dışından alınabilecek çok, aslında bakıldığında 2.5 üstte mesela 1.25'lik bir oran açılmış, çok düşük. Yani ben burada girip 1.25'i hiçbir zaman size anlatmadım ki, anlatmam da aslında ama şimdi ülke maçları olduğu için ve hani gollü bir mücadele beklediğim için aslında burada karşılaşmayı aldım ki hani İsviçre gerçekten özellikle Ön alandaki topçularına bakıldığında hem böyle ayağı çok düzgün oyuncuları var hem çok hızlı oyuncuları var. Ben burada Andorra'nın çok cevap verebileceğini düşünmüyorum açıkçası. İsviçre'nin rahat bir şekilde alabileceğini düşünüyorum. Mesela deplasman her iki yarıyı alınabilir. Deplasman her iki yarıyı da kazanır tercihi mesela alınabilir burada. 1.45'lik oranı var. Ama bunun dışında dediğim gibi yurt dışından oynuyorsanız da 2.5 üst tercihi değerlendirebilir gibi gözüküyor. Bunları da arkadaşlar alıp değerlendirebilirsiniz. Güzel tercihler gibi gözüküyor. Hatta bir tane de video kuponu yapalım. Nasıl bir kupon yapalım sizinle birlikte? Letonya Türkiye karşılaşmasını deplasman 1.5 üstüne alalım. Daha sonra hatta şöyle yapalım. Türkiye karşılaşmasına hiç bulaşmayalım. Farklı kuponlarınızda değerlendirirsiniz. Bu video kuponu olacak sonuç olarak. Danimarka maçını 4.5 alt birini alıp bir de Galler maçına 4.5 alt birini alıp arkadaşlar bir kupon şeklinde alıp video kuponu olarak oynayabilirsiniz. Bunun dışındaki tercihlerimiz de işte YouTube'dadır, ne bileyim katıl gruplarımızdadır, WhatsApp grubunda, WhatsApp Premium'da misli tercihleri olsun, canlı tercihleri, basketbol olsun, canlısı olsun. Hepsini değerlendirmeye çalışıyoruz ki sadece burada futbol anlatıyoruz ama gruplarımızda işte voleyboldur, basketboldur, tenisidir, handbolludur, her şeyini almaya çalışıyoruz şu anki dönemde. Gelip orada da bizi değerlendirebilirsiniz. Yorum kısmında da zaten sabitleyeceğim, birebir benimle oradan da iletişim kurabilirsiniz. WhatsApp üzerinden. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.